Evet. Uzun bir yolculuktan sonra Kırcali filmine, çekimine başlıyoruz. Doğduğumuz, büyüdüğümüz yerleri bu noktadan itibaren çekimine başlayacağız. Gelecek nesillerimize bilgi amaçlı sunmak üzere. Tamam. Akşamüstü bir Kırcaali manzarası burası. Mesut kardeşim, şu anda bak, eski Arpezos'u görüyor musun karşıda? Otel Arpezos. Yeni köprü. Bizim mahalle, Kvartal Vozrojdenci. Çek bakayım sonuna doğru. Arka taraf Vesalçani Gletka. Şu anda barajın, Kırcaali Barajı'nın kapaklarını açmışlar. Şu anda Arda Nehri bol bol akmakta, görüyorsun. Şu duvarı görebiliyor mu? Yakınlaştır bakalım. Karanlıkta uzakta gördüğünüz yer barajın duvarı. Aldığı kadar. Gündüz gene çekeriz ya. Ha. Tamam. Seninki.